Merhabalar arkadaşlar. Bugün size bir şey anlatacağım. Şimdi ben canlı yayın çekiyordum, tamam mı? Tek izleyicim vardı. O da Zübeyde Kaymak. Nedense ben, pardon, Zübeyde neydi lan? Zübeyde'ydi. Ha? Ha, Zübeyde'ydi. Soyadını yazmamış. Abla ben aboneyim ama sende bir abone diye gözüküyor. Bende de öyle gözüküyor. Sende de mi diye sordu. Ama o yayın ban yedi. Maalesef. Sonra ben o çocuğun benim takipçim olduğunu fark ettim. Ve burada o çocuğa sesleniyorum. Ben de abone gözüküyorsun. Tamam mı?